Arkadaşlar merhabalar, ben Kuzey. Şimdi size bir tane şey söyleyeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki bu Pizza Planet mağazasında biz şu anda dokuz Ocak'ta olmamıza rağmen Meeple'ı ücretsiz veriyorlardı. Ama e, şöyle bir şey var. Ben baktım. E, da, Brawl Stars veya Supercell, Dani de olabilir işte. Ne olduğunu hemen söyleyeyim. Eee Meeple oyunu bozmuş. Bakın. Aslında bugün verilmesine rağmen yirmi yedi gün on dokuz saat. Bakın on dokuz saat. yirmi yedi gün de bayağı abartı. Bu yani şey olmalı. Ne derler? Bu bir hata olmalı. E, ama şimdi şöyle bir şey de var. Başka kişiler de almış olabilir o yüzden. Yani Meeple çünkü e, oyuna direkt sabah sabah da girenler olur. Ya da gece yarısı giren bile olur belki. O yüzden Mi o yüzden Meeple'ı alanlar vardır. Ee, bunu direkt açıklamış oldum. Bir de Supercell şöyle bir paylaşım yapmış. Hani e, burada herkese pizza diye bir şey var ya. Şimdi Supercell demiş ki buradaki pizzaların hepsini al. Ondan sonra Meeple'ı açacaksın zaten. O üstüne bir de ekstra olarak bunu bunu alacaksın de, demiş yani. O yüzden sanırım birkaç birkaç gün veya o dediğim mağazadaki herkesi pizza yerinden alacaksınız sanırım. Ya da şu e, Star yolundan alacaksınız. Bay bay.